Arkadaşlar videoya geçmeden önce size Texas Medya'yı yani GTA Texas'ı tanıtacağım. Şimdi bir sunucunuz varsa bunun ne olduğu önemli değil. Mesela grafik, YouTube kanalı, roleplay sunucusu vesaire. Veya medya, burada gördüğünüz gibi bilişim. Bunları tanıtmak ve sunucunuza üye çekmek için GTA Texas'ı kullanabilirsiniz. Burada yarışmalar düzenleniyor. Burada ücretli ücretsiz. O da açabilirsiniz. Şablon vesaire de paylaşıyorlar. Açıklamada linki var. O zaman videomuza geçelim. Selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Sage Roleplay'deyiz. Tanıtımını yapacağız. Yanımda sunucunun kurucusu var. Kral, hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim, sen de hoş geldin.
Hoş buldum. Öncelikle bu sunucunun konseptinden, çekilişten vesaire bahsedelim.
Tabii hemen sunucunun konseptinden sizlere bahsedeyim. Sunucumuzun konsepti at rolleri, medyum mesleklerin döndüğü global, sesli yazılı bir sunucu. Arkamızda gördüğünüz sunucumuzda 2 adet BMW M8 ve Lamborghini kalıcı VIP 4'te ek olarak verilecek. Çekilişe katılmak için Discord'umuzda bulunan çekiliş odaslarından katılabilirler.
Tamamdır. Başka bir şey yoksa sistemlere geçelim.
İstersen F panellerden başlamadan önce ufak bir iki tane komutumuz var. Slash FPS yazar mısın?
FPS, sıcaklık vesaire yok.
Aynen onlar falan gözüküyor. Şimdi bu videodan önce Pavel abi video çektirdiğimiz için onun bir kuponu vardı. Kupon Pavel yazar mısın?
Ne kadar? 1 milyon mu?
Aynen. Bunu sadece sunucunun ilk haftasında geçerli olacak. Açan herkese 1 milyon TL para verilecek. Daha sonrasında bir hafta sonrasında kapatılacak bu.
Tamam.
Dediğimiz gibi paraları falan bol tuttuk sunucuda. Sıkıntı yaşamayacaklar hiçbir türlü. Hep panellerden sen başla, ben seni sistemde çekeceğim.
Şimdi F1 panelde kısa sosyal medya hesapları, raporlama, klasik. F3 birlik birlikte yokum şu an. İşlemiyor. Etraftakileri yok ediyor. F10 karakter değiştirme zaten. F11'de map.
Çektim kanka, şimdi burası bir info. Buraya geldikten sonra şu komutu yazma yeterli oluyor.
Yazdım.
Bu komutu yazdıktan sonra seni panele attı. WASD ile karakteri sağa sol falan çevirebiliyorsun. Daha detaylı olarak incelemek için kıyafeti. Mesela M tuşuna basıp skin 1 yazıyor gördüğün gibi. Orada iki tane ok var. Onlara basarak da skin'in şeyini değiştirebiliyorsun.
Bir tane alalım mesela. Direkt giyiyor.
Aynen öyle. O şekilde satın alım yapabiliyorsun. Şimdi sunucumuzu özel olarak geliştirdiğimiz banka sistemini çekiyorum. Burada sunucumuzu özel olarak geliştirdiğimiz map ve banka sistemi var gördüğün gibi. Buradan içeri giriyorsun. Bizim sunucumuzdaki banka rolleri burada dönecek. Buraya NPC, ATM vesaire eklenecek. Bunun arka tarafında bir tane yer var. Burada bir tane kapı var gördüğün gibi. Kapıya H tuşuna basıyorsun.
Daha sonrasında alarm çalıyor ve 2 dakika bekledikten sonra şöyle hemen içeri doğru çekeyim mesela. Beklemeye gerek yok. Seni buraya atacak. Burada o kapı açılacak o süre bittikten sonra seni buraya atacak. Burada 6 adet kasa var. Her birinden random olarak paralar verecek. Bu şekilde illegaller döndürebilirler. Mesela şöyle bir olay var. Kapıyı mesela sen kırdın. Yanında 2-3 tane arkadaşın var. Kapı açıldıktan sonra 2-3 arkadaşın mesela bu kasaları da alabiliyorlar yani. Sadece tek başına alamıyorsun sen bunları. Herkes alabilir yani bunları. Sen kapıyı açtıktan sonra. Burada bir tane galeri sistemimiz var. İçeri girer misin? Oradaki araba modları yakın zamanda eklenecek. Eklendiği zaman zaten Discord'umuzdan güncelleme kanalına duyuru geçilecek. Oradan kontrol edebilirler. Panelimiz o şekilde. Şimdi senin mekanik sistemimizi çektim. F11'de blipi gözüküyor zaten buranın. Şimdi hocam buraya arabanızı soktunuz. Arabanız kırık olduğu zaman mesela buraya geldiğiniz zaman bir tane panel çıktı. Die Hood yazıyor, gördün mü?
Evet.
Üstüne tıkla onun babacım. Böyle. Daha sonrasında onu söküyorsun. Zaten sesler açıksa sanayi sesi olur yani, ondan falan geliyor. Daha sonrasında onu getiriyorsun buraya. Ve buradaki çöp kutusuna E tuşuna basarak atıyorsun. Ve daha sonra tekrar aynı yere gelip o az önce söktüğün yere 2-3 kere tıklayıp yeşil maker'a girmen gerekiyor. Gel. Tıkladıktan sonra bu yeşil maker'a gir. Ve yeni sıfırdan bir parça veriyor sana. Ve o parçayı takabiliyorsun. Aynı şekilde arabayı tamir edebiliyorsun, boyatabiliyorsun falan. Bunların hepsinin güncellemeleri zaten Discord'umuza paylaştı. O sistemi tamamen gösterirsek başka sistemlere yer kalmaz, öyle söyleyebilirim.
Tamamdır, sıkıntı yok.
Hocam seni şimdi buraya çektim çünkü burası teleferik sistemi. Buradan yukarı çıkıyorsun. Konumunu da filmden göster istersen sen kısaca.
Tamam, bilgi var zaten, gösterdim yine de.
Aynen öyle. Filipi de var zaten. Buraya geliyorsun ve daha sonrasında burada teleferik beklemen gerekiyor. Hatta bir tanesi yine geldi. Her videoda geliyor şans olarak. <laughs> Bir tane yukarı çıkıyor buradan, bir tanesi de aşağı iniyor. Buna bindiğin zaman kapı bir seviye sonra kapanacak ve seni tam olarak şuraya çıkartacak. O hemen oraya da çekeyim. Tam seni buraya çıkartacak. Bu dağın köşesine. Ve burada da gördüğün gibi bir tane daha teleferik var. Bu şekilde buna binersen de bu şekilde de aşağı inebilirsin. Her sunucuda olan klasik mesleklerden bizim sunucumuzda da var. Bunlardan bir tanesi de kenevir. Burada gördüğün kenevir toplama var. Buna E tuşuna basarak toplar mısın? Bir müddet onu topluyorsun. Onu topladıktan sonra tekrar tekrar çekeyim ben. Hatta topla ondan sonra çekeyim, sen söyle bana. Bu bölümde de işliyorsun keneviri. Daha sonra şehir içerisinde bu bölümden aşağı iniyorsun. Ve şuralardan duvar var. Bu duvarın dibinde satıyorsun.
Ne kadar veriyor bu tam olarak?
Bu meslek tam olarak 3000 TL para veriyor her yaptığınızda. Yani her bir tane toplayışınızda bu kadar veriyor. 10 tane toplasan oradan hesaplarsan yaklaşık Kaç ettiğini bilmiyorum. Bayağı para ediyor. Şimdi burada hastane map'imiz eksteriyor bir şekilde. Aynı şekilde tedavi sistemimiz de var. İstersen onu gösterelim önce. Burada bir tane dayımız var. Dayıya M basıp sol tık atıyorsun. Evet. Buradan daha sonra içeri girdiğin zaman hastane rollerimiz falan aktif durumda. Burada rol yapacak arkadaşlar falan var. Birlik yardımlar falan zaten sunucumuzda aktif. Yetkili alımlar falan da var. Her türlü katılabilirler. Baronluklar boş durumda. Gelip de rollerini çevirebilecek ekipler varsa kaliteli verebiliriz. Yani 2003 kişi ama rollerim kaliteli diyorlarsa yine gelsinler. Yine bir şeyler veririz. Boş göndermeyiz herkese. Burası bizim İGS'miz. Şimdi ben seni polis karakoluna çektim. İGS'nin arkasında hemen böyle bir polis karakolu var. Buradan içeri gir istersen, içeriği de falan bir gösterebilirsin. Buradan logolara fazla takılmasın oyuncular, onlar değişir zamanla. Buradan içeri girdiğin zaman zaten görebildiğin dati falan açma odası falan var burada. Dati ayarlandı. Bu şekilde sunucumuz 22 Ocak'ta aktif. Kaliteli oyuncularımızı, rol yapacak oyuncularımızı bekliyoruz. Kan RP'ye fazla önem vermedik. Sosyal ortamıyla sunucumuzu derinleştirdik diyebilirim. Sistemlerimiz falan zaten gördüğün sistemler bazıları bize özel, bazıları fazla bulunmayan sistemler. Bu şekilde sunucumuzu herkesi bekleriz. Dediğim gibi yetkili alanları açık, birlik yardımları var. Mal varlık %30 olarak veriliyor.
Evet arkadaşlar, video ve sunucu buraya kadardı. Umarım video ve sunucuyu beğenmişsinizdir. Sunucunun IP ve Discord adresi açıklama kısmında bulunmakta. O zaman görüşmek üzere, bay bay.